Sensiz ey nûr-ı hakikat rahatı can istemem. Bu vücudum şehri içre iki sultan istemeyim. Vücudun şehrinde iki sultan ne? Birisi Allah sevgisi, birisi de Allah sevgisinin gayrilerinde olan. Birisi dünya veyahut da birisi ahiret. Ah, gönlümün tahtında sultanım gamimdir sevdiğim. Müddeî gamdan halas olmak diler ben istemeyim. Benim gönlümdeki gavim, gamim sultanımın sevgisi. Müddeyi bilmeyenler her türlü gamdan halas olmak isterler ama ben bu gamdan halas olmak istemem. Müddeyi bilmeyen. Kün fekânin, kün fekânin sırrına ermek ne hacet bizlere. Aşka ermektir muradım namı nişan istemeyim. Dilimi dildara verdim, canımı cananıma. Hüsnü ruhlarından özge, eydi virdin Kur'an, kurban istemem. Parmağı şakkal kamerdir çeşmeyin berin hayat. Hüsnü, hüsnü, Hüsnü Yusuf'tur cemalın özge seyran istemem. Küntü kenzin, küntü kenzin gevherisin, mesheri, mesheri hu, mesheri nur, nur, nuru huda, endelib, endeliba sohbetinden gayrı erdan istemeyim. Bülbülü aşkın gülü gülzarı hüsnü, sen hüsnü, hüsnündür senin. Verdi Ahmet'e ruhlarından özge gülşan istemeyim. Öyle bir can isterim Mansur gibi berdar ola. Verseler sensiz bana mührü Süleyman istemem. Keşfedip a, keşfedip ayara zülfün bana eylersin hicab. Zülfü berdarın gibi bir ali ehsan istemeyim. Mehcemalın perdesi, mahcemalın perdesiz görmek diler aşıkların. Hmm. Kabe-i hüsnü mürem, müra, Kabe-i hüsnü muraddır, ayrı bir şan istemeyim. Nur-u veçi, nur-u veçi mezheri, Şeyh-i Muhammed Samiya, Arı inci, hani arı inci sedasın sedeften özge mercan istemem. Saliha aşık, saliha aşıklarım bari girandır, dert bari giranı dert durur. Rahi ıslah'a derdim iş bu, derde derman istemeyim.